Herkese selamlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte O B S eğitim serisine başlıyoruz. Arkadaşlar bugün O B S eğitim serisinde genel olarak bir O B S nedir, neler yapılır, nasıl canlı yayın açılır, yapmamız gereken şeyler neler, bunların hepsini öğreneceğiz. Hemen normal penceremize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim canlı yayın sahnem bu şekilde. Az önce gördüğünüz kısımda just chatting, yani sadece sohbet ekranımdı. Yani sadece sohbet sahnemdi. Aynı zamanda işte yayın arası sahnem var bu şekilde. Gördüğünüz gibi yayın arası sahnesi. İşte yayın başlıyor sahnem. Müziğini kapattım. Burası da yayın başlıyor sahnem arkadaşlar. Bunları da ilerleyen zamanlarda göstereceğim nasıl yapıldığını. Arkadaşlar şimdi ekrana O B S programını vereceğim. Arkadaşlar şu anda O B S programının arayüzünü görüyorsunuz. Ayarlardan başlayalım. Hemen yayın kısmına geçelim. Bir Twitch hesabıyla veya bir YouTube'da yayın yapacaksanız buradan hizmeti seçip sunucusunu araştırıp yayın anahtarını buraya yapıştırıp uygulayıp yayında başlayabiliyorsunuz aslında. Arkadaşlar yayın anahtarları yayın yapacağınız platformların arayüzlerinde, yani dashboardlarda bulunur. Oradan kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız. Şimdi çıkışa geliyoruz. Çıkışta yayın, kayıt, test, tekrar oynatma, ara belleği gibi bölümler var. Arkadaşlar bu sekmede yayın yapacağımız ayarlar. Kayıt sekmesinde kayıt ayarları. Burada arkadaşlar kodlayıcı en önemli sekme. Neden önemli? Kodlayıcı sekmesinde işlemciden mi yoksa ekran kartından mı yapacağız yayını, bunu belirtmemiz gerekiyor. Her iki donanımdan da yayın yapmak mümkün. İsterseniz işlemciden, isterseniz de ekran kartından yayın yapabilirsiniz. Ne işe yarıyor bu kodlayıcı? Arkadaşlar X iki yüz altmış dört yaparsak yayını ekran kartından değil işlemciden yapmış oluyoruz. Ekran kartından yapmak için de kodlayıcımızda NVENC tarayı-, NVENC kodlayıcısını seçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra buradaki diğer ayarlar oran kontrolü C V R kalması gerekiyor. Bit hızı sizin yayınlarınızda verdiğiniz piksel çözünürlüğe karşı pusluluk oranı gibi bir şey diyeyim yani arkadaşlar. Mesela yedi yüz yirmi p yayın veriyorsanız en azından üç bin beş yüz bit hızıyla dört bin bit hızı arasında bir bit vermeniz gerekiyor. Bu bit hızı neden önemli? Şu yüzden internet upload hızınız örneğin ki altı megabitse, yani maksimum verebileceğiniz upload hızınız altı bin bitrate gibi düşünün. Sizin bit hızınız, yayınlarda kullanabileceğiniz hız dört bin ila dört bin beş yüz bitrate olması gerekiyor. Anahtar kare aralığını iki, C P U ön kullanım ayarını medium yapabilirsiniz. Fakat bunu medium, fast, faster, very fast, super fast, ultra fast gibi yukarılara çıkarsanız ultra fast'te işlemciniz çok daha az zorlanır. Medium'da daha fazla zorlanır.
İşte very slow'da çok daha fazla zorlanır. Öyle diyeyim. Ayarla kısmını yok. X iki yüz altmış dört ayarlarında yok diye işte boşluk bırakıyorsunuz arkadaşlar. Kayıt kısmına gelince, kayıt kısmında da arkadaşlar yine bu, bu ayarlar aynı kalacak. Ee, bit hızını ben şu anda bit hızını on beş bin yapmamın nedeni şu anda yayın yapmıyorum. Sadece kayıt aldığım için pusluluk oranı hiç olmasın diye on beş bin bit yazdım. C P U kullanım oranını faster yaptım. İstersem, yani şu an çok önemli değil normal bir kayıt aldığım için. İstesem burayı ben işte very slow da yapabilirdim. Bu görüntü işlemeyi daha yavaş yapıyor ki daha kaliteli bir görüntü çıksın diye arkadaşlar. Ses kısmında arkadaşlar masaüstü sesi kulaklığınız veya e, hoparlör seçebilirsiniz. Kulaklığını seçerse ses kulaklıktan gelir. Benim şu anda kulaklıkta. Mikrofon bende Voicemeeter programı yüklü olduğu için ben B M sekiz yüz mikrofon, kondenser mikrofon kullanıyorum. Voicemeeter programından kulak şey mikrofonumu seçiyorum. Bu programdan da Voicemeeter programını seçiyorum. Yani şöyle bir üçleme oluyor. Benim mikrofonum sesi Voicemeeter programına veriyor. Voicemeeter programı da O B S programına veriyor. Video kısmına geldiğimiz zaman temel tuval çözünürlüğü bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, yani bin seksen p kayıt demek olmuyor aslında. bin seksen p tuval çözünürlüğü oluyor. Yani benim şu an O B S ekranımda gördüğünüz şu kare alan, yani dikdörtgen alan, bin seksen p'lik alan temel tuval çözünürlüğü. Ben buraya yedi yüz yirmi yaparsam buradaki şeyler büyüyor. Öyle düşünün. Çözünürlüğü düştüğü için büyüyor. Çıkış boyutlandırma çözünürlüğü. Yani boyutlandırılmış çözünürlük. Üzerinde oynanmış çözünürlük gibi düşünün. Bu ise yayına veya kayıda vereceğiniz çözünürlük. Örneğin sizin temel tuval çözünürlüğünüz bin seksen p ise çıkış çözünürlüğünüzü yedi yüz yirmi p yapabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Siz yayına yedi yüz yirmi p görüntü vermiş oluyorsunuz arkadaşlar. Boyut azaltma filtresi bikubik olması gerekiyor. Ortak F P S değeri arkadaşlar. Güçlü bir işlemciniz veya ekran kartınız varsa altmış F P S'in altını tabii ki de düşmeyin. Fakat ben yayınlarımda otuz F P S yayın yapıyorum. Makinem çok fazla zorlanmasını istemiyorum arkadaşlar. Kısa yollara gelince burada işte yayın başlat, yayın durdur gibi ayarlar var. Mesela bunun ikisine de F on iki diyebilirsiniz. Bu sefer ne olur? Yayın yapmıyorken, yayın yapacaksam yayın başlatmak için F on ikiye, yayın sürüyorken de yayını durdurmak için yine F on ikiye basarsam da yayını durdurmuş olacağım mesela. Gelişmiş sekmesinde arkadaşlar yayın yapacak arkadaşlar için önerim ağ ayarlarında ağ optimizasyonlarını etkinleştir ve T C P P sync'ini etkinleştir ayarlarını yapmanız gerekiyor. Burayı iptal diyorum. Gelelim yayın sahnelerine. Yayın sahnelerinde arkadaşlar, yayın sahnesinde benim gibi sahne eklemek için mesela yayın başlıyor sahnesi, oyun sahnesi gibi sahneler eklemek için buradan yayın sahne adını girip girdikten sonra tamama basarsanız burada yayın sahnesinin ismi çıkacaktır. Her sahneyi ayrı ayrı bu şekilde düzenleme imkanınız var. Bu kaynaklar kısmını ayarlamayı bir sonraki eğitimde göstereceğim arkadaşlar. Gelelim masaüstü Ondan sonra sesine ve e, mikrofon sesine gelelim arkadaşlar. Masaüstü sesine şu anda benim müziğim çalmadığı için herhangi bir şekilde bilgisayarımda, o yüzden masaüstü sesi duymuyorsunuz. Mikrofon sesine geldiğimiz zaman arkadaşlar şöyle bir e, size önerim var. Her zaman seslerin şurada sarıda olmasına özen gösterin. Mesela ben şu an konuşuyorum. Mikrofonum şurada. Ağız ve mikrofon mesafesini iyi oranlayın. Ses yeşille sarı, yani yeşille kırmızı arasında oldukça her zaman çok temiz bir ses gelecektir yayınlarınıza. Aynı şey masaüstü sesinde de alakalı arkadaşlar. Masa üstünde çalan bir ses sizin sesinizin önüne geçmesini istemiyorsanız bunu bu şekilde azaltabilirsiniz. Bu ne demek oluyor? Masaüstü sesi en fazla buraya kadar gelirken sizin sesiniz ondan yüzde on desibel daha fazla anlamına geliyor. Yani sizin sesinizi bastırmayacak anlamına geliyor. Ee, ben Twitch'te yayın yapıyorum. Twitch yayınlarıma beklerim. Ee, C S G O, P U B G, P U B G Mobile yayınları yapıyoruz. Onun haricinde WaspB diye bir oyun topluluğumuz var arkadaşlar. Videonun açıklama kısmına WaspB'nin Discord'unu ekleyeceğim. İsteyen arkadaşlarım katılırsa çok sevinirim. Ee, beraber oyun oynarız, sohbet, muhabbet ederiz. Sormak istediğiniz herhangi bir soru olursa WaspB'nin Discord'una gelip de WaspB'nin Discord'undan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoların devamı için e, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.